Evet, kesinlikle sağlıklıdır ve biz bugünkü teknik bilgilerimize bakarak elektrikli diş fırçalarının mekanik manuel diş fırçalarına göre e, teknik anlamda biraz daha iyi fırçaladıklarını biliyoruz. Ama burada benim görüşüm öncelikle seçilecek olan elektrikli diş fırçasının doğru seçilmesidir. Yani tek yönlü hareket eden bir diş fırçası çok efektif ve diş aralarını, yüzeylerini çok doğru biçimde temizleyemezken içinde basınç sensörleri olan, yani diş etlerinize zarar vermemenizi sağlayacak olan ve e, tek yönlü olmayıp birçok yöne hareket edebilen, üç yönlü hareket edebilen diş fırçaları başlıkları ya da ultrasonik titreşimlerle çalışan e, diş fırçalarının daha doğru seçim olduğunu düşünüyorum. Hangi diş elektrikli diş fırçasının daha iyi olduğuna dair sizin ağız yapınıza uygun olarak diş hekiminiz bir tavsiyede bulunacaktır. Normalde elektrikli veya manuel bütün diş fırçalarına önemli olan kişinin doğru süreyi ayırıp gerekli bir dikkatle dişlerini fırçalamasıdır. Bu anlamda manuel diş fırçası da kesinlikle yeterlidir. Ama birebir karşılaştırdığımızda elektrikli diş fırçalarının biz teknik anlamda daha, daha başarılı olduklarını biliyoruz.